Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere TikTok'ta yorumlar nasıl açılır konusundan bahsedeceğim. Yorum açıp kapatma seçeneği arkadaşlar ikisi de aynı e, sekmede, aynı yerde. E, bu işlemin nasıl yapıldığını hemen göstereyim isterseniz. TikTok uygulamasına giriyoruz. Sağ altı tıklayarak profili seçiyoruz arkadaşlar. Profilimizi açtıktan sonra sağ üstteki üç çizgiye tıklıyoruz. Ayarlar ve gizlilik diyoruz. Buradan tekrardan gizlilik diyoruz arkadaşlar. Biraz alt kısma kaydırdığımda bakın yorumlar seçeneği geldi. Burada kim yorum yapabilir? Herkes. Bunu isterseniz hiç kimse yapabilirsiniz. Tüm yorumları filtrele ya da e, anahtar kelimeleri filtrele kısmı bu konuyla alakalı değil. Bu, e, bunlardan da bir farklı videolarımızda bahsettik. Dileyenler kanalımıza abone olarak bunlara da erişebilir. Dediğim gibi yorumları kapatmak için buradan hiç kimseyi seçiyoruz. Açmak içinse tekrardan tıklayıp herkes seçiyoruz. Bu videomuz bu kadardı. İzleyen herkese teşekkürler.